Evet arkadaşlar, FIFA'da maçın penaltıları kaldı. Ben de dedim video çekeyim. Vinicius Junior'la attık. Mbappe bu tarafa vuracak arkadaşlar. Tuttum. Aa, biraz daha yakına atsaydım. Şimdi adam bu tarafa vuracağını düşüneceği için ben de şu tarafa vuracağım. Bakın adam o tarafa atladı. Ben nerede? Mesela bu tarafa atacak. Bak benim yaptığımı yaptı. Şimdi benim adam oraya atmama alıştı. Ben de buraya vuracağım. Gördünüz mü, oraya atladı. Messi. Messi bu tarafa vuracak. Üstüne vuracağım. Üstüme vuracak diye tahmin ediyorum. Hayır. Tuttum ama ya. Ve bu kim ya? 7 numara. Ronaldo var bizde 7 numara. Hayır. Tibit kortu. Tutmam lazım, tutmam lazım. Modric, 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 Modric. Lütfen o tarafa vur, lütfen o tarafa, lütfen. Hayır Modric, hayır Modric, Modric. Wow. <coughs> Ya. Haaland'ın takımı, ah yanlış bastım. Haaland'ın takımıyla oynayacaktım da. Arkadaşlar sizce Mbappe mi Haaland mı? Ya da Mbappe mi Neymar mı? Tibit Kortu, Van Dijk Achraf Hakimi, Militao, Number Hernandez defense. Siu, Modric, Bellingham, De Bruyne, Brahim, Lionel Messi, Yunus, Benzema, Kylian Mbappe, no Cristiano Ronaldo. Yalnız Hernandez defanstan geçirmiyor. Müller açtı. Beckham olacaktı orada. Beckham, Beckham. Orada Beckham olacaktı. Defansif yapalım şunu. Lan defansif ol. Defansif ol, defansif. Gavi.
Desale.
Şimdi nerede kimse
Müller. Beckham nerede? Ben Beckham'la orta açmayı istiyorum. Ortaların... Oha hocam faul.
Ha, doğrudur, doğru.
Gavi mi öldürdü? Çocuk zaten adam bile değil, küçücük bir şey.
Evet, bu ikinci yarıya bırakmak lazım.
26 mı ne yaşında, 18 yaşında mıydı neydi? Arda Güler'le aynı yaşta.
Hı, tabii yapalım. Dur ben sana bir sorayım ya.
Çocuğa bir şey yapmayın. Lan!
İki
Devon De Bruyne. Arkadaşlar benim De Bruyne var bu arada.
Evet, sonlandırıyorum
Bugün oyun daha yeni verdi. 200 milyon lira.
Gönderdim, sıkıntı yok.
Luka Modric.
Hadi devam ben de
Ben de De Bruyne arıyorum. Alsam mı almasam mı diye birkaç gündür.
Hı hı.
Oyun benim De Bruyne aradığımı gördü. De Bruyne verdi.
15 15.
Ben dedim yine forma verir. Baktım De Bruyne.
Evet, gönderdim. Paramızı geçeriz.
Forma vermedi ilk defa.
Geçer de. Geri tamam.
Kontratak. Kontratak geldi. Vinicius.
Yok,
Vinicius Ronaldo'ya offside ya. Offside, offside. Aa, offside değil.
Tamam.
Ronaldo.
Tamam, kapatalım.
Ronaldo al vur. Bak daha yeni offside diyorsun. Daha yeni offside diyorsun. Ne offside hocam? Offside yok. Offside yok. Hocam offside yok ya. Kontratan bozdu offside diye.
Hı hı.
Desali. Yine uzatmalara mı kaldı maç? Galiba arkadaşlar yine penaltılar izleyeceğiz. Hayır hayır Modric, hayır hayır hayır. Gavi. Gavi dışarıya vur. Ama Gavi'ye kızmak için dışarıya vurdu dedi burada. Mecbur uzaklaştırmam lazımdı topu. Topu aldım dışarıya vuracağım. Messi orta. Van der Sar. Van der Sar niye kaleden çıkıyorsun? Niye kaleden çıkıyorsun? Niye? Bu arada o top benim bile. Oyun donuyor arkadaşlar. Ben şu maç penaltılara kalırsa size göstereceğim. Videoyu dolduruyorum. <coughs> Uzatmaların birinci yarısında bir şey yapamadık. Beckham! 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 Bu iş burada bitmez diyor Beckham. Beckham bu iş burada bitmez diyor. Ben bu maçı vermem diyor Beckham. Bu iş burada bitmeyecek diyor. İkinci şutumu çekerim, illa gol atarım diyor. Boş kaleye gol atamadı. Kaleci kaleden çıktı. Gol yiyeceğim galiba. Vinicius Allah'tan orada sıra gol yiyecektim yoksa. Penaltılar.
İki üst üste iki tane penaltıda kaldı maçım. Vinicius Junior. Vinicius Junior attı. Bakın çıka baka ka gelene be. Buraya vuracak. Ah be. Üstüne vuracağım. Ronaldo gol. Ronaldo kaçırdı. Ya üstüne niye vurarak ben hava aldım ya. Benzema şu tarafa vuracak biliyorum. Hocam önceki maç oraya vurmadı. Müller, hadi sen adamsın Müller. <coughs> Messi şuta 90'a doğru takacak. Hocam önceki maç oraya vurmadı. Hocam önceki maç oraya vurmadı. Tibit Courtois, Van Dijk, Redik'ten daha gitti vurdu. Şafak kimin taso.